Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Cuma günü hediyemizi alıyoruz. Evet, Cuma günü hediyesini alıyoruz. Bu arada şöyle bir durum var. Ben Cuma günü hediyemi almadım. Çünkü alamadım yani zaten okul başladı biliyorsunuz. Bugün okulun ikinci günüydü. Alamamıştım. O yüzden bu video bir tık geç geliyor. Bugün ama yayınlıyorum videoyu kesin olarak. Şöyle. Yani gene söylüyorum. Dediğim gibi video geç geliyor. Bu arada sizleri çok seviyorum. <clears throat> Bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi <laughs> hediyemizi alalım. Şimdi kendimi şuradan çıkarmam lazım. En son kapak <laughs> fotoğrafı yapıyordum. O nedenle burada kaldım. Şimdi açıyoruz, bakıyoruz. Tıkladım. Tıkladım. Ve mavi paket geldi. Yani ne olabilirdi ki? Acayip tatlı bir şey. Acayip tatlı. <gasps> Şunun tatlılığına bir bakar mısınız? Acayip tatlı değil mi? Bu arada buradan bir şeyler belki bulurum diye bakıyorum şu anda. Ay, bu gerçek mi? Aa, gerçekmiş. Bu arada bu sepet mük değil mi? İçerisinde böyle şeyler var. Bunları alıp yiyebilirsiniz. Böyle yeniyor çünkü. Ve burada böyle bir sepet var. Bunun içerisinde zaten bir şeyler var. Burada bu sepet çok tatlıymış. Yani bu sepet alırım kesin. Pikniğe falan gideriz arkadaşlar. Mük olmaz mı? Bana göre çok güzel olur. Şimdi tabii burada da bir şey yok da. Ben bu çikolatayı almıştım geçen sefer. Neden bu burada? Çikolatayı da alıyoruz. Bakıyorum hani başka alacağım bir kıyafetim daha vardı diye hatırlıyorum ama ve lakin o yüzden bakıyorum işte. Ha. Şemsiye alacağım. Bu arada size ufak bir bilgi veriyorum. Ben bir yere gideceğim arkadaşlarımla. Hadi bakalım. Tamam, gene döndük dolaştık aynı yere geliyoruz. Okey ama gerçekten hediyem mükmüş. Ciddi söylüyorum, hediyem gerçekten çok güzel bir hediyeymiş. Bunun üstüne koyulmuyor mu ya? Of, neyse. Ay bu ne? Bu niye ben yapıyorum? Hani gerçekten çok mük bir hediye. Böyle açtım. Şok oldum. Zaten siz de anlamışsınızdır sesimden falan da. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi ben bu hediyeleri alıyorum ve gidiyorum. Sizleri çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.